Zeynep Gürcanlı günaydın.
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 Ee, uzatmadan sorayım. Son durum bölgede nedir? Neleri öne çıkarıyorsun? Dinleyelim seni.
Ee, şöyle bir şey var. Gazze'deki e, savaş konusunda pek çok açıklama oldu. E, en net ve e, ayrıntılı açıklama aslında Amerikalılardan geldi. Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken'dan geldi. Şunu söyleyebilirim. E, Blinken'ın bölge turu, ki Türkiye'yi de kapsıyordu bu tur, e, etkili olmuş. Çünkü e, şimdiye kadar e, böyle biraz daha İsrail, hala İsrail yanlıları ama e, biraz daha bölge ülkelerinin söylediklerini dinlemiş e, e, gibi e, şu mesajları verdi çünkü. Gazze'nin geleceği konusunda Amerikalıların Gazze'yi nasıl gördüğünü anlattı. Birincisi e, yeniden işgal olmayacak dedi. İkincisi kuşatma olmayacak. Hani bu Hamas temizlendikten sonra bir İsrail kuşatması altında olmayacak Gazze dedi. Üçüncüsü bence en önemli unsurlardan bir tanesi Gazze'nin mevcut topraklarından bir kayıp olmayacak dedi. E, dördüncüsü de e, Filistinlilerin yönetiminde olacak Gazze e, ve e, Batı Şeria ile birleşecek. E, Batı Şeria'daki Mahmud Abbas yönetimi e, burada da etkili olacak dedi. Bu çok kapsamlı, Amerikalılar açısından çok kapsamlı bir açıklama. E, endişe edilen unsurlardan bir tanesi işte insansızlaştırma, oranın tekrar İsrail işgaline girmesi, o bölgede İsrailli sığınmacıların yerleştirilmesi gibi unsurlardı. Bunların hiçbirinin olmayacağının işaretlerini verdi Blinken. En azından Amerikan tarafının tavrının bu olduğunu söyledi. Bu da tabii Amerikan Kongresi'ndeki baskı da çok etkili oldu. Amerikan Kongresi baktılar ki sokaklarda Filistin yanlısı pek çok insan Filistinlilere yapılan bu eziyeti protesto etmeye başladı. Kongreden bir mektup gitti Blinken'a, daha doğrusu Amerikan yönetimine. Ne yapacaksınız, nedir sizin politikanız diye. O yüzden böylesine kapsamlı bir açıklama yapma ihtiyacı hissetti Dışişleri Bakanı Blinken. Buna karşılık son durum derseniz operasyon sürüyor, tüm hızıyla sürüyor, tüm acımasızlığıyla sürüyor aslında. Ve İsrail Güvenlik Kuvvetleri'nden yapılan açıklamada kuzey bölgenin, ki orayı zaten biz burada yapacağız operasyonu demişlerdi. Öbür tarafı da bombaladılar ama asıl operasyon burada demişlerdi. Oranın, o Kuzey Gazze'nin e, tamamen kontrol altına alındığına ilişkin bir açıklama var. Hamas bunu yalanlıyor elbette. Biz hala çatışıyoruz. Çok da e, sert çatışmalar oluyor de, e, diye Hamas tarafından da açıklamalar var. E, bir de e, önemli bir gelişme, e, dün ikinci saldırı oldu Amerikan tarafından Suriye'deki İran yanlısı milislerin e, üslerine bir e, silah deposunun vurulduğu söyleniyor. E, Bunu bizzat e, Amerika'nın bölgeden sorumlu e, askeri komutanlığı CENTCOM açıkladı. E, Ardından Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı da e, bu açıklamayı teyit eden bir takım açıklamalar yaptı. E, Amerikalılar bölgedeki İran yanlısı e, milisleri vurdular. Bu iki oldu. E, Bu genişleme konusundaki endişeler e, açısından önemli bir şey. E, Amerikalılar bir yandan e, genişlemesin diyorlar ama bir yandan da e, genişlemeye varacak e, operasyonları durdurmak için böyle küçük çaplı operasyonlar yapıyorlar. E, yine Yemen'den gelen füzelerin de Arap ülkeleri ve Amerikalılar tarafından durdurulduğunu biliyoruz. E, şimdilik genişlemedi hala ama e, benim en büyük endişem, hep söylüyorum, ee, İranlılar biraz daha temkinli duruyor. Asıl büyük sıkıntı e, bu İsrail'deki aşırı sağcı koalisyon hükümetinin, başta da Başbakan Netanyahu'nun bir delilik yapma ihtimali. E, çünkü hem uluslararası destek azalıyor artık. E, ülkede de bir destek yok bu operasyona, bu acımasız operasyona. E, giderek e, yüksek sesler çıkıyor. Netanyahu tekrar birliği sağlamak için, bir korku havası, bir güvenlik iklimi yaratabilmek için çatışmayı büyütmeyi düşünebilir, koltuğu kaybetmemek için. En büyük risklerden biri de belki bu.
Bu şunu da sorayım mı kısacık? Şimdi bizim Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay arasında bir sıkıntı ortaya çıktı. Yani hukuki bir tartışma var, bir mücadele var. Yani belki de bir kriz de diyebiliriz buna bir, bir yanıyla. Bunun böyle yurt dışında herhangi bir yansımasını, dış basında yansımasını gördük mü? Ne diyorlar?
Henüz bir dış basında yansıma yok. Çünkü çok yeni oldu. Ee, yalnız dehşetle izlediklerini söyleyebilirim. Ee, yapı, gazetecilerin tek tek şeyleri var. Tweet, sosyal medya e, e, paylaşımları var. Dehşet verici olarak nitelendiriyorlar. Hukuk devleti açısından bunu. Çünkü iki tane yüksek mahkeme birbiriyle kavga ediyor şu anda. Görünen o. Yani o kadar ki e, yüksek mahkeme yargıçlarından bir grup e, öbürlerini suç işlemekle e, itham etti Yargıtay Anayasa Mahkemesi'ni. Şimdi Barolar Birliği de devreye girdi dün akşam. O pek konuşulmuyor ama Barolar Birliği'nin devreye girmesi, onlar da Yargıtay'daki hakimlerin suç işlediğine dair e, Yargıtay Ceza Mahkemesi'ne gidecekler. Yani e, birileri suç işliyor görebildiğim kadarıyla. Kim olduğuna elbet biz karar veremeyiz ama iki yüksek mahkemedeki E, yargıçlardan bir grup suç işliyor. Anayasal suç işliyor hem de, bu öyle basit bir suç değil. Ya öbür taraf ya bu taraf. E, bunun tabii çok büyük etkileri olacaktır. Bunun siyasete de etkileri olacaktır. Çok üzerinde konuşulmayan bir şey var. E, Yargıtay'ın açıklamasında e, meclise de bir atıf var. O, yani bu önemli bir ayrıntı. Çünkü o meclis ayrıntısı e, meclis başkanı Numan Kurtulmuş Yargıtay kararını yürürlüğe koymadı. E, Ve bekledi Anayasa Mahkemesi ne karar verecek diye. Nitekim o dönemde baskılar oldu Numan Kurtulmuş'a. Milletvekilliğini düşür diye Can Atalay'ın. Yapmadı bunu. Anayasa Mahkemesi gündeme aldı, onu bekleyelim dedi. Nitekim ihlal kararı gelince de e, e, okutmadı Yargıtay kararını. Ona karşı da bir tavır var. E, bunu görüyoruz Yargıtay açıklamasında. Bu biraz da e, açıkçası hem e, iktidar partisi içinde e, bir e, çatışmanın da e, izlerini barındırıyor. Şu anlamda barındırıyor. E, biraz daha ılımlılar, seçilmişler, daha önce milletvekilliği yapmışlar. Halkın oyuyla gelmişler. Hayati Yazıcı'nın açıklamasını gördük orada. E, Faruk Çelik benzer bir açıklama yaptı. Yani daha itidalli duranlar. Bir de atanmışlar var. E, işte Beştepe'de olan danışmanların daha sert açıklamaları var. Yargıtay'ı tutan, Yargıtay'ın yanında duran açıklamaları var. E, benim görebildiğim kadarıyla iktidar içinde de e, bir itiş kakışın göstergesidir bu. Bakalım nereye evrilecek.
Peki son olarak buradan okuyamadığım için soruyorum. Burada e, bir şey yazıyor mu? Yani senin burada yakada bir şey var ama ne yazıyor?
Evet. Özellikle taktım. Biz gazeteciyiz o kadar yazıyor. Dün Anayasa Mahkemesi'nde bir karar alındı ve bu sansür yasasının e, hapis cezası içeren maddesinin iptali istenmişti. Bu reddedildi. Ama biz e, basın meslek örgütleri olarak e, oradaydık. E, çünkü bunun sadece gazeteciler için değil, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları için de büyük bir tehlike olduğuna e, karar verdi basın meslek örgütleri kendi aralarında yaptıkları istişarelerde. E, çünkü buradaki mesele şu: suç tam olarak ifade edilmemiş. Elbette herkes her istediğini söylemek özgürlüğüne sahip değil. Hakaret edemezsiniz, şiddet çağrısı yapamazsınız. Bunlar normal. Ama o mevcut yasadaki, o protesto edilen yasadaki mevcut ifade kesin ibareler içermiyor. Yani insanların değer yargılarına bırakıyor biraz da. Sizin değer yargınızla benim değer yargım çok farklı olabilir. Dolayısıyla e, sırf bu farklı değer yargılarından dolayı benim yazdığım, paylaştığım bir e, sosyal medya e, paylaşımını bile suç e, yapabilir bir hakim, bir savcı. Öyle görebilir. Oysa suç değildir. E, bizim talebimiz basın meslek örgütleri olarak e, net ifadelerin olmasıydı. Suçun net e, tarif edilmesiydi. Fakat ne yazık ki Anayasa Mahkemesi bizim gibi düşünmedi. E, altıya karşı sekiz oyla e, reddedildi.
Netlik iyidir.
Muğlaklık evet pek iyi olmuyor yani. Bu hukukta netlik çok önemli.
Vallahi hayırlısı diyelim yani. Böyle üst üste üst üste e, böyle sıkıntılı işler. Ya bu tarafı bizim biraz tahkim etmemiz lazım. Özgürlükleri genişletmek ülkeye nefes aldırır. Böyle bakmak lazım.
Zeynep çok teşekkürler.
İyi yayınlar, teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Kolaylıklar diliyoruz. Hakan abi sonuna geldik.
Geldik.
Yani hakikaten hukuki tartışmaların olduğu <laughs> ama belki çok kısa da piyasanın kısa vadeli